Oh, when you look at me like that, I swear that something in the air so vibrant. Now I'm just pointing out the fact. Yeah. Oh, won't you tell me how you feel? Eh? You keep looking at me, looking at you, feeling so deep, gonna catch an overload. Looking at me, looking at you, babe. I've been looking at you all day. Looking so good, looking at me, making me feel like I do it all for you. Looking so good, looking at you, babe. Hey, I think I'm into you. You make me wanna put my roots down. We'll never fly unless we try. Unless we try, try, try. Wanna get in close with you. You make me wanna put my roots down. We'll never fly unless we try. Unless we try, try, try. Oh, when you smile at me like that. Hey, I swear there's nothing that could stop me, baby. Oh, I would fight for just your time. Oh, it's just something about your way now. You keep looking so good, looking at me, making me feel like I do it all for you. Looking so good, looking at you, babe. Hey, I think I'm into you. You make me wanna put my roots down. We'll never fly unless we try. Unless we try, try, try. Wanna get it close with you. You make me wanna put my roots down. We'll never fly unless we try. Unless we try, try, try. You make me wanna put my roots down. You make me wanna put my roots down. Try, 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 try. Yeah, we could try, try, try. You make me wanna put my roots down. You make me wanna put my roots down. Try, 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 try. Yeah, we could try, try, try. Hey, I think I'm into you. You made me wanna put my roots down. Made me wanna put my roots down. Yeah. Wanna get in close with you. Made me wanna put my roots down. Made me wanna put my roots down. Down, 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 down. Hey, I think I'm into you. You make me wanna put my roots down. We'll never fly unless we try.
Unless we try, try, try. Wanna get close with you. You make me wanna put my roots down. We'll never fly unless we try. Unless we try, try, try. You make me wanna put my roots down. You make me wanna put my roots down. Try, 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 try. Yeah, we could try, try, try. You make me wanna put my roots down, down. You make me wanna put my roots down. Try, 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 try. Yeah, we could.
Mağazamız erkek giyim mağazası. Yani en takım elbisesinden en spor kıyafete kadar her şey mevcuttur. Hani Colmarda bulunduğumuz için öyle bir boşluk vardı. Biz de o boşluğu doldurmak için mağazayı açalım dedik. Kullandığımız markalar genellikle Alman markası, İtalyan markası, Fransız markaları da var. Bulunduğumuz bölgenin Alsace markası da var, La Bonnel diye çorap üretiyorlar. Yani en önemlisi bizim için Avrupa'da üretilen malları sunmaktı Colmar halkına. Zaten bundan 4-5 yıl önce öyle bir mağaza vardı, erkek giyim mağazası. O da kapattıktan sonra büyük bir boşluk oluştu şehirde. Onu da doldurmak için biz bu yola girdik. Evet, mesela bu pantolon yola çıkalım. Bayağı esnek olan bu pantol, yani yeni teknolojilerle hem günlük spor için kullanılabilir, hem günlük iş yerinde kullanılabilir. Yani pek fazla hiç fark yok. Sonra kotlarımız var. Farklı renklerde. Yeşil kotumuz var, siyah kotumuz var, mor kotumuz var. Bu şekil pantollarımız da var. Yani farklı.
Yani gençlere hitap edecek.
Hem gençlere hem orta yaşlara, her türlü yaşlara hitap etmek için buradayız. Ondan sonra mesela bu şekil bir tane elbisemiz var. Aynı az önce gösterdiğim pantol gibi. Kendisi bayağı esnektir. Yani gençler için her ortama uyabilen bir damatlık mı dersiniz, elbise mi dersiniz, günlük her şeye lazımdır.
Günlük olarak da giyilebilir. Biraz daha damatlıklar herhalde şu tarafta, sağ tarafa doğru. Burada kaban tarzı var herhalde, değil mi?
Evet, bunlar Fransız üretimi.
Evet.
Su geçirmiyor.
Su geçirmeme özelliği var.
Su geçirmeme özelliği var. Su geçirmeme özelliğinden bahsederken burada takım elbiselerimiz de var. Su geçirmeyen takım elbiseler. Videosunu biz paylaştık. Yani isteyen izleyebilir. Su akıp geçiyor resmen. İçine alıyor.
Yani leke yapmıyor.
Hiçbir şey sıkıntı olmuyor.
Evet.
Yani su akıp geçiyor. Ondan sonra farklı farklı modellerimiz var. Slim fit biraz daha dardır göbek kısmında tabiri caizse.
Evet.
Farklı zaten genellikle öyle oluyor. Bu damatlık diye giyebileceğimiz gömleği de damatlık gömleği. Yani düğmeleri gözükmüyor. Hoş bir damatlık. Bunun yeleği de var.
Evet.
Yelek, pantol. Bütün ürünler ayrı ayrı satılıyor bizim mağazada. Mesela bazı insanlar üstü farklı beden giyiyor, alt tarafı bazen adamlar nasıl desem farklı farklı giyindikleri için mesela diyelim mavi ceket istiyor, altına da siyah pantolon, öyle de yapabilir.
Evet. Mesela diyelim ki ceketi 54 beden ama pantolonu 46 beden olabiliyor.
Evet, bunlar daha çok klasik gömlekler. Yani burada açmış olduğumuz gibi yani her renkten var. Her modelden var, her motiften var. Bu çok hoş bir gömlek. Misal bu beyaz farklı
Kolları biraz daha değişik yapılmış.
kollar ve yaka aynı şekil.
Yakalar değişik. Tarz olarak farklı bir tarzı var.
Evet, evet.
Değil mi? Bunlar böyle. Burada da herhalde kışlık montlarımız var.
Burada sağ tarafta kışlık montlar var, işte klasikler, kabanlar var, pardösüler var.
Alperen. Kaban.
Bunların çoğunluğu Fransız markası. Bu kabanlarda, pardösülerde. Ondan sonra böyle
Gençlere yönelik.
gençlere yönelik sarı renkte.
Genelde <laughs> onlar bu tür şeyleri tercih ediyorlar. Değil mi?
Evet, ama çoğunluğu renkler ve zevkler tartışılmaz yani. Her insana her şeyimiz var. 4-5 tane ayakkabı çeşitimiz var. Sportif beyaz. Bunun aynısının grisi var. Onu hemen göstereyim birazdan. Siyah var damatlığın altına. Ondan sonra bu şekil bir ayakkabımız var. Bunun kemeri de var yanında.
Takım olarak.
Takım olarak
Bot tarzı var herhalde zannedersem yukarıda da.
evet, bir tane botumuz var. Bunlar daha basit oluyor giymesi. Kazaklar var. Kalın gömlekler var mesela. Bu biraz daha kalın gömlek. Kışlık. Bu bölge genellikle büyük bedenler için ayırdığımız bölge.
Evet.
Pantolon olarak 6XL'e kadar çıkabiliyoruz.
2XL, 3XL'li. 6XL'e kadar burada
Yani 66 beden. Hem pantolda hem cekette çıkabiliyoruz. Yani şu an mağazada 66 bedene kadar çıkıyoruz. Ama daha fazlası olursa onu da bulma imkanımız var. Kadife pantolon. 3 rengimiz mevcut şimdilik. Ondan sonra biraz daha kışlık pantollarımız var. Daha kalın oluyor.
evet.
Yani müşteriler üşümesin. En önemlisi o. Bu şekil bir yeni tarz kotumuz var. Soğuk geçirmeyen. Yani içi kırmızı olmasına <laughs> aldırış etmeyin ama hiç soğuk falan geçirmiyor.
Termo, yani efendim görüyorsunuz burada da sıcak su torbasını işaret ediyor.
Termal pantolon.
Diyor ki sıcak tutuyormuş.
Evet, aynen öyle.
Yani özel üretim herhalde zannedersem.
Ondan sonra burada da değişik değişik farklı farklı pantollarımız var. Ortada kazaklarımız var. Bunlar Fransız üretimi. Yukarıda aynı renklerde şapkalar, eşarplarımız bulunmaktadır.
Takım halinde efendim görüyorsunuz burada da işte şalıyla, kazağıyla ve şapkasıyla beraber.
Burada kişiye özel, yani takım elbise dikiyoruz. Pardösü dikebiliyoruz. Pantol, gömlek. Yani kişiye özel, istediği kalitede, istediği kumaşta öyle bir avantajı sağlayabiliyoruz müşteriye.
Müşterinin beden ölçüsünü birebir yerinde alarak efendim gördüğünüz gibi bu şekilde kardeşlerimiz istediğiniz kumaştan, istediğiniz tarzda ve istediğiniz şekilde takım elbiseden gömleğe, pardüsüye kadar her türlü ürünü burada sizlere sunuyorlar efendim.
Evet.
Alperen ve Mehmet kardeşimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sağ olun.
Ve yerimizi tarif edelim. Sizi bulmak isteyenler nasıl bulabilirler?
Bizi bulmak isteyenler adresimiz 11 Rue du Nord, Colmar'dayız. Numaramız 0389 23 98 65. Aramak isteyenler için.
Size çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Hoş geldin.
Hayırlı işler diliyoruz. Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Eyvallah.
Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık. Şey değil.